Bugün sizlerle birlikte FNAF hikaye yok. En güçlü karakter şeyi sıralayacağım. Yani tabii sıralayabilirsiniz ama. Önceki videoda neden böyle konuşmadım? Çünkü önceki videoyu yaptım, sonra bu stok videosu. Yani herhalde yarın koyacağım bu videoyu. Bugün koyacağım ötekini de, ilk çektiğimi. O zaman çok fazla şey yapmadım. Güzel bir şekilde konuşmadım. Yani küfürlü konuşmadım da. Ya enerji konuşmadım. Şimdi öyle konuşacağım. Başlayalım. Bak bence bu ya FNAF filminde mesela bu kafa gövdeden direkt koparıyordu. Ondan dolayı C ya. Bunu de bence D ya. Ama bunun cupcake'i var, ondan dolayı C. Foxy kancasını alıp saplayabiliyor. Ondan dolayı B. Golden Freddy mi? Golden Freddy S ya. S. Mike Tyson bu. Guy hiçbir şey yok. Abi sen de yani ben senden kaçarım ya. Yani <laughs> şey ve bir şey yapamaz insanlar. Sen de Mangle ama bu 87 ısırığını yaptı. Isırabiliyor. Yani bir de dişleri siliyor, onları de. Bu hiç alakası yok. Bunu yani nasıl yapabilirim ki? İnsanları ele geçiyor filmde. Oyunlara tek atıyor. Ondan dolayı zaten bütün karakterler bence böyle olması daha mantıklı ya da böyle. Ha, bu bence iyidir ya. Bu tek yer buradadır. Yok burada. Eski ya. Bu da burada. Yani şey gibi. Toylar gibi yaptım. Bence Wizard'la yani normalde yok. Böyle daha iyidir ya. Purple Guy. Purple Guy bayağı güçlü ya. Güçlü ya. Güçlü. Shadow mu? Shadow da güçlü. Bu da Mike Tyson. Evet da. Scott Cawthon. Scott Cawthon'un bir alakası yok ki. Ama şimdi oralarda değiliz. Endo mu? Endo. Endo'yu ne yapabilirim? Bunu buraya koyabilirim. Ya bence ben burayı sileyim ya. Bu satırı sileyim, nokta nokta kalsın. Aha bu en güçlüsü abi. Bu en güçlüsü. Hala hala. Bu bir şey yapmıyor insanlar. Ondan dolayı D ya. D D. Bunlar fantomlar D.
Phantom BB de aynı. Yok bunlar burası sayılıyor ya. Bunlar halüsinasyon gibi şey. Bu da böyle. Yani Phantom Baba'da severim ama maalesef. Oha abi, bu bayağı güçlü ya. Bayağı güçlü abi. Ama bunlar hayal. Hı. O zaman ne oluyor? Şey mi oluyor? Güçsüz mü oluyor, güçlü mü oluyor? Gerçek olsaydı güçlüydü. Ama bu onlar hayal olduğu için şey, ne oluyor ya? Ya güçlü yani normalde. Ondan güç listesi olduğu için güçlüye koydum. Bunlar da aynı şekilde. Ha. Ama sen yani adamın kapısını istersen kanından da yersin, ağzından da yersin, nereden yersin. Sen de öyle. Nightmare abi. Flash mi? Flash alakası değil ya. Bununla aynı bence. Aynı bence bunlarla. Phantom yok, Phantom ne alaka ya? Ya nereye gitti bu şimdi? Nereye gitti bu ya? Abi yok oldu bu. What the? Bu güçlü. Bence güçlü ya. Nightmare'larda. Bu hiç alakası yok ya. Yendo. Yendo. Yendo yani güçlü bence. Bunun hiçbir alakası yok. Bu kanundan çekiyor yani. Elizabeth gibi oluyorsun. Doğru doğru. Balığa da güçlü. Yani Phantome'lar, Sister Location'lar falan güçlü abi. Bunları buralara koyabilirim. Bu ama bayağı akıllı bir karakter. Yani hepsinin parçasından oluşuyor ya ondan. Ama biz akıl listesi yapmadık. Ya güçlü bu da. Bunun ismini bilmiyorum. Bunu bilmiyorum çok iyi. Yani bilmiyorum abi. Bu ne? Bu bonbon mu? Bonbon sanırım. Bonbon, bonbon. Bonbon güçlü mü abi? Bonbonu da çok iyi bir... Ya bence de ya ikisi de. Mini aynalar. Bunlar oksijeni de tüketiyor. Gıcıklar bayağı. Ama bu aradalar bence. Bu hikayesi var. Scrap Baby. Scrap Baby güçlü ya. Güçlü de evet. Güçlü.
<coughs> Molten Freddy. Molten Freddy'ye geldik. Bu bayağı güçlü ya. Abi bu yani ne de anlamıyorum. Şey Afton da ya bence bu Springtrap'le aynı şey güçte. Çünkü bir tek yani biraz daha yangından çıkmış. Yani yangın bir şey ya daha değişik olmuş, bu kim lan? Bunu bilmiyorum. Lefty. Lefty güçlü bence çünkü puppet ama Henry'nin yaptığı bir şey bu. Yani animatron gibi bir şey. Ama hikayesi çok güzel FNAF'ın. Alakası yok da şimdi. Baya koyabilirim. Evet. Tam C ortası. Helpy'nin Helpy de çöp çetesi hiç alakası yok. Bunun da hiç alakası yok. Bunların hiç alakası yok. Ha, bunlara geldik. Rockstar Freddy mi bu? Ya bence bunlar buralarda falandır ya. Çok da güçlü olduklarını şey yapamam yani. Elçip de bu arada. Oha, oraya bayağı uzadı. Bu da burada. Ben bunları bilmiyorum. O bu Fredbear. Fredbear bayağı güçlü. Ama dur, daha Fredbear'da değiliz. Buna Old Man mi? Old Man'in hiç alakası yok. Bunlar diğer en güçlüye girer abi. Çünkü yani Fredbear yani şey mi oluyor? Gold bu şey mi? Fredbear mı? Yoksa bunun için mi? Herhalde bu Fredbear sayılıyor. Ondan da bence bu da güçlüdür ya <clears throat> abi. Güçlüdür. Ama görüntülerine baksana, çok havalı ya. Bu ne? Glitch yok. Glitch Trap değil. Bunu ben bilmiyorum. Bunları bilmiyorum. Bunlar ne ya abi? Yatıyor. Yatıyor ya. Bak. Bu da bunlarla aynıdır. Bununla aynıdır ya. Bunu bilmiyorum. Sonra Mike mı bu? Mike. What? Dur dur dur. Dur. What the heck? Tekrardan mı geliyorsun ya? İkinci şeye geldik. Ama aslında ben ne zaman nereden bahsedeceğimi bilmiyorum. İkisi kaldı. Bununla bu. Bunlar herhalde bug oldu şeyde. Yani bir şey oldu. Mike insan yani.
Bu normal E'de değil ya, insan gücünde sonuçta. Scott Cawthon da insan. Ne uzaylı olmayacağına göre tabii. Liste böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bye.